Abi yeni akım çıkmış, haberin var mı?
Ne akım be kardeşim?
Arkadaşlarına ne kadar güveniyorsun akım abi? Bak şimdi izle. Gördün mü benim Focus'u?
E kardeşim gördüm.
Benim de en yakın arkadaşım bu Focus abi. Bakalım Focus'uma ne kadar güveniyorum. Haydi bismillah, bize çarpacak mı yoksa durabilecek mi derken. Aa! Lan hep bir anda korktunuz değil mi? Ha, ya, oğlum bak güzel şakalar yapıyorum. Yeni akıma böyle gireceksiniz kardeşim. Yani bir anda hop arabanın içine atlayacaksın, anladın mı? Akım dediğim böyle yapılır, herkesin aklını alırız yani. Akım gel peşime takıl. <laughs> Video çok hızlı bir giriş oldu ama bilirsiniz hızı severiz yani. Ben
Hızlıyım.
altımızda Ford Focus'umuz var. Şirket arabası. Bugün jete kalkacağız abi. Sebze, sebze jetine kalkacağız ama sebzeler daha olmamış. Sebzeleri ekmeğe götüreceğiz arkadaşlar. Bu arada buradan Türkiye'deki şirket sahiplerine sesleniyorum. Ya bak yurt dışındaki adamlar sponsorluk için bana geliyorlar. Mailler geliyor. Markaların hep yabancı pazarlamacıları bana yazıyor. Oğlum bizim Türkler nerede? Beni niye yabancılar buluyor ya? Bir de İngilizce İngilizce yazıyorlar, anlamıyorum. Bir tane Türk gelse de bize sponsor olsa da bir rahatlasak birazcık ya. Bu arada Ford Focus'u sevenler kimler? Şöyle bir videoyu beğenin de sayınızı bilelim kardeşim ya. Bu efsane Focus'u herhalde herkes hatırlıyordur diye düşünüyorum. Bir zamanlar bu Focus'la bayağı bir eğlenmiştik. Anısı var yani bizde kardeşim. Şöyle bir yan vermeyi deneyelim bakalım. Ananı!
Sen salak gibi düş.
Başaramadık abi, yan veremedik ama bu sefer olacak gibi. Hadi bakalım, biraz daha kontrollü bir şekilde yanlamayı deneyeceğim. Haydi bismillah. Bak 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 bak, işte bu oluyor abi, isteyince olur bu. Bu güzel yanlamanın üzerine keyif kahvemizi de hemen içelim şöyle. Sizler de kahvelerinizi, yiyeceklerinizi alıp geldiyseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videoyu beğenin. Yollar bayağı virajlı. Şu anda iki K yirmi dört Türkiye haritasındayız. Yok lan burası Roextended, gerizekalı, ne iki K yirmi dördü ya. Roextended'dayız arkadaşlar. iki K yirmi dört onunu avradını çıktı mı ki? Oy oğlum ne güzel yol tutuyor lan. Bu Ford Focus'un yol tutuşu.
Şaka mı?
Bak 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 reis lütfen.
Şaka olmasın ha.
Ağzına tükürdüğüm önüme niye kırıyorsun? Araba inanılmaz gidiyor ya da E T S ikiye getirdikleri güncellemeyle beraber biraz daha yol tutuşu artmış galiba arkadaşlar. Yani bu şu an gerçekten inanılmaz gözüküyor. Bir önceki güncellemede böyle değildi. Araba anında yoldan sekiyordu, uçuyordu, bir şeyler oluyordu. Baksana bayağı yol tutuyor. Sizde de böyleyse bana yorumlarda mutlaka yazın. Bilmek isterim yani açıkçası bunu. Şöyle bir yan daha verelim. Bak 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 bak. Abi sen neler diyorsun ya? Oğlum araba uçmaya başlamış ya. Yoksa eskisi gibi keyifli bir şekilde araba modlarını oynayabilecek miyiz E T S'de artık? Onun yani insanoğluna birazcık yüz vermeye gelmiyor. Gördüğünüz gibi hemen suyunu çıkarmaya başlıyoruz bir şeylerin. Tamam, modlar düzelmiş olabilir ama yani yüz yirmi ile de U şeklinde dönen bir viraja girilmez. Viraj almanın da bir dozu vardır.
Kaçırmayın o dozu.
Şöyle bir makasa girelim kardeşim, hadi bakayım. Arabanın şanzıman biraz sıkıntılı, vites geçişlerini duyuyorsunuz. Gart kurt sesler geliyor. Bir videoyu beğenin de araba tamir olsun kardeşim ya. Şimdi benim bu sürekli bir yerlerden like istememi yanlış anlamayın. Dilenci değilim ha. Ben söylemediğim zaman like atmayı unutuyorsunuz. Herkes için söylemiyorum. Ben de bana direkt like atın demek yerine bunu bir şeylere bağlamak istiyorum. Hani öyle kuru kuru like istemek ne bileyim. Bu zamana kadar yapmadığım şeyler olduğu için vicdanım rahat etmiyor. Ben genelde videonun sonunda isterim like'ı, yorumu.
Ama videonun sonuna kadar çok az kişi izlediği için çok az yorum ve like geliyor herhalde. Anlamadım yani. Neyse, kamyonu alacağımız yere de geldik ama arabanın top speedini henüz göremedik. Sağlık olsun. Şurada yokuş aşağısını bulmuşken birazcık gazlayalım bari abi. yüz altmış, yüz yetmiş, yüz sekseni de görür mü? yüz seksen gör, kafi bize. Kafi abi, kafi. Yüz Aa! Güzel günler mazide kalmış. Abi her değiştirmemde farklı şarkı çalıyor, fark ettiniz mi? Bu nasıl oluyor lan? Ulan ben ne güzel Oğuzhan Koç söylüyordum. Güzel günler mazide kalmış diyordum. Önümüzdeki güzelliklere bakacağız diyordum. Ha, şarkı tanıtımıymış ya oğlum. Ben de diyorum ne güzel gidiyorum geliyorum şarkı değişiyor. Neyse bizim kamyonu da burada alacağız arkadaşlar. Şöyle arabayı şuraya bir yere park edeyim de şöyle bırakalım arabamızı burada. Kamyonu almaya gidelim. Şu müziğimizi de kapatalım, camlarımızı da kapatalım da araba çalınmasın kardeşim. Yani sonuçta biliyorsunuz şirketin arabası, şöyle basalım yere de sıfır bir şekilde. Oğlum şunun yakışıklılığına bakar mısın ya? Şirket arabası falan ama çok güzel ya maşallah. Aham bizim kamyon da orada da onun üstü ne lan öyle? Oğlum bu şekilde polis bize izin vermez. Ne yapıyorsunuz lan? Lan siz manyak mısınız? Aa dostum zaten şuraya gideceğiz. Atla gel gidelim ya. Allah'ım yarabbim, minibüs hattına döndürdünüz iyice kamyonu ya. Neyse sizi burada bir zehirleyeyim de aklınız başınıza gelsin. Bak bak burada mal gibi zehirleniyorlar, bak tiplere bak. Arkadaşlar kamyonumuz bu şekilde gördüğünüz gibi jettir baba reis. Arkalara çöp kutusunu devirmişler ya, siz nasıl psikopatlarsınız ya. Hatalıysak aramızda kalsın. Kim arkadaşının ayıbını örterse Allah da kıyamet günü onun ayıbını örter bak. Ders vermeye devam ediyoruz. Biz bu saatten sonra ders almayız.
Ders verdim.
Şu çöp kutusunu düzelteydiniz bari ama ayıp etmişsiniz harbiden. Neyse binelim şu kamyona. Bunu da burada bayağı bir ısıtmışlar kardeşim. Oy oy oy, kurt egzozlu egzozlu böyle şekil şukul bir kamyonumuz var gördüğünüz gibi. Oyda oğlum biz belalı mıyız biraz, ne oluyor ya? Üf üf üf, şu sese bak bak bak. Sen neler diyorsun ya jettir baba. Bazıları arkamızdan atıp tutuyormuş. Azrail bile ayağıma gelecek. Sen neyin tribindesin?
Tişört E A yedi, yanımda Era yedi. Sorun yok, ayıracağız iki kelam edip.
Jettir baba, hadi bakayım. Oğlum gaza getirmesin de ne yapsın bu ya? Sonra fazla hızlı gittik diye ceza yazarlar Allah bilir. Neyse biz hakkını verelim de cezasını neyse öderiz kardeşim. Bedelini ödemekten korksaydık hiç sevgimizi vermezdik be kardeş. Aşıksan vur saza, şoförsen bas gaza.
Yanımda birkaç adam var
Oğlum çok kasmaya başladı, ne oluyor lan? Dışarıdan güzel de içeride manyak kasıyor oyun. Alo! İçeride F P S'imiz kaldırmıyor. Aslında dışarısı daha sıkıntı. Şuraya bak, yirmi yirmi beş kişiyle beraber gidiyoruz. Lan iyi de düşmüyorlar ha. Şöyle biraz sallayayım. Aynen aynen yandan yandan yandan. Yok abi, herifleri düşüremiyoruz ya. Sanki altlarına Japon yapıştırıcısı sürmüşler de öyle tepemizde oturuyorlar gibi. Şu makasa girelim de akılları başlarına gelsin. Sol şerit işgalcileri hadi.
İçeride gerçekten oyun yirmi F P S'lere düşüyor. Şöyle arkamı dönerek falan mı gitsem, ne yapsam? yüz elli ile geliyoruz kardeşim, bekleyin. Jet dediğim böyle yapılır be. Aç yolu, aç aç. Şimdi bize ne ekersen onu biçersin demişler. Biz de buraya sevgi tohumları ekmeye gidiyoruz. Biraz da mülteci ekeceğiz kardeşim. Üstümüze böyle mülteci gibi toplanmış enayilere bak ya. Daha önce hiç böyle bir jete kalkmış mıydınız? Ulan polisin yanından geçiş şeklimize bak.
Polis amca!
Ananı avradını. Hiç sıkıntı yok, jettir baba. Sorunun kaynağını çözdüm lan. Işıkları yakınca kasıyor bak. Işıkları yaktım, şu an kasma var. Bayağı bir kasıyor hem de. Işıkları kapattım, hop düzeldi. Arkadaşlar bu da aklınızda bulunsun. Aynı modu bulur da indirirseniz E T S iki nokta L T R Trucks kısmında ışıkları kapattığınız zaman içeride herhangi bir kasma olmuyor. Bu arada bu bilgi içine bir like butonuna basmayanlar varsa basarlar herhalde. Ananı avradını, girecektik arkadan herife. Arkadan vurdu. Suçlu muyum? Şunun sesinin mükemmelliği beni benden alıyor be baba be. Bas bas bas. Normalle sebze jetine kalkarız da bu sefer tohumdan başladık kardeşim. Hasımlarımıza salatalık yetiştirmeye gidiyoruz. Abi bu ne yavaşlıktır böyle ya. Acelem var diyorum, acelem. Beni bekliyorlar. Bak bak önüme bile kırıyor. Bunlar bizi çekemiyor. Yola hasımlarımızı yolluyorlar. Yollasanız kaç yazar. Kerem Kulak alayına tek atar. Yine arkada aynı şarkı çalıyor. Geçen de bu şarkı çalarken tam mezara kadar dediği yerde bir takla atmışım. Orayı dede yakalamış. Dede böyle güzel detayları iyi yakalar. Güzel denk gelmiş yani. Tevafuk dediğimiz olaylardan birisi. Şimdi tevafuk nedir diye soracak olanlara hemen gidip bir araştırıyorsunuz. Onları yetiştirip burada satacağız bak. Aa bizim Sera da burada kardeşim. Bence bayağı iyi geldik yani. Siz ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi mutlaka yorumlarda belirtin. Bayağı güzel bastık, gazladık, geldik. Selamünaleyküm. Ben geldim dayı oğlum. Şöyle yanaşalım şuraya güzelce. Aracın rolantisinde bir sıkıntı var gibi ama hayırlısı arkadaşlar. Onlara da baktırırız. Şöyle duralım burada, ezmeyelim İsmail abiye. Siz değil lan aşağıya geldik hadi serada çalışın. Valla bayağı keyifli bir yolculuk oldu. Aracın sesi falan bizi bayağı gaza getirdi. Şu an yine ışıklar açık olduğu için kasıyor gördüğünüz gibi ve ışıkları kapattığım anda kasma gidiyor. Güzel bir jet olduğunu düşünüyorum. Burada seralarımıza gerekli ekimler yapılacaktır. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hoş buldum yatlar, nasılsın?
İyi ki acı sağ sensin.
Nasıl yeni kamyonu beğendin mi?
Ala kardeşim çok iyi. Maşallah.
Evet arkadaşlar, siz de videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Allah kabul etsin kardeşim ya.
Farklı görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a emanet.
Vallahi harbiden ya ne güzel Ramazan bayramı gelmiş ama eski tadını
Bay bay.
Ya böyle şekerleri dağıtıyor.
alamıyoruz. Bayramınız mübarek olsun sizin de.
Ben de isterdim jete kalkmak, modumuz çalışmıyor. Evet abi, size tavsiye, video çekenleriniz varsa beni izleyenlerin arasında önce kullanacağınız bütün modları tek tek deneyin. Nasıl olsa mod çökmüyor diye rahat takılıp yaptığım hatayı yapmayın. Sonra böyle benim gibi kalırsınız işte. E bunda niye çöküyor ki şimdi ya? Allah Allah, Allah Allah, ya sabır.
Ya sabır!
Ulan bir videoda Aha, fokusla olduğu için çakışmış lan.
Doğru gitsin bu hayatta ya.
Evet arkadaşlar, siz siz olun, denemekten vazgeçmeyin.